Sizlerle birlikte P K X'te oynayacağız. Arkadaşım Gül de yanımda. Şimdi ben şunu seçeceğim.
Ne?
Bak rengine bindi. Bak. Bak. Bak üstüne bindi.
Fatma Roblox, Fatma Minecraft.
Bak hatta Dudu Armudu.
Tamam ya, oynamasın. Bir de video çekiyor.
Bak şimdi arkadaş isteklerine basıyorsun.
Arkadaşlar biz burada.
Bak Dudu Armudu.
Dudu Armud'un nere?
Aa. Allah. Bak hadi.
Zeynep'ti değil mi adı?
Evet bak Zeynep.
Benim karakterim güzel mi? Çok güzel.
Ne istiyor?
Ne? Ben saçımı boyadım.
Senin çok kötü.
Ne?
Ne çok kötü? Ah. Oğlum.
Güzel ya. Baykuş. Aa baykuş çok güzel. Baykuş atsana.
<laughs>
Ya bir şey Şu geyiği bana satar mısın?
Benim hayır.
Hayır ha tamam.
Yok. Dengemi veremem.
Ne?
Dengemi veremem.
Bir özellikle var, veririm ben.
Güzel bir tanesini veremem ama bu da veremem.
Onun adı ne ya?
La.
Hayır hayır.
Boklu.
Nasıl?
Bak.
Evet. Ne alaka? Ben yine hatırlamıyorum. Ben göstereyim. Ben biliyorum biliyorum. Biliyorum ben. Aynen ya.
<laughs>
İnsanın evinde eşya yok.
Hayır bak kedimin odasını göstereyim mi? Bak.
Benim evim adı çok küçük ya. Ben birazcık güzel güzel oynuyorum.
Bak kediciğimin odası. Bütün hayvanlarını besliyor.
Benim karakterim çok güzel.
Burada da benim odam var.
Bütün ben özel olan bir karakter bir, bir şeyi açtım kıyafeti.
Ne, neyi?
Hani kartal bir kıyafet o özel mi?
Yok.
Ha doğru, özel de ben arkadaşım Özel bir kıyafet.
Evcil hayvanın üç oyun oyna. on günlük görev tamamla. Oo, on bir seviye atladım. Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Al. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda farkında mısınız arkadaşlar?
Çok güzel. Ben bebek olamıyor. Param yetmiyor.
Elmasla alınıyor.
Biliyorum. Sen iki elmasın mı var?
Dur. Evet.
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 Gerçekten. Hayır, normal tel annenin telefonu.
Oynuyorum. İşte bende bu var.
Ne? Ya dur bir. Duru kandırıyor.
Ya oynuyorum. Oynuyorum. Saçını boyasana.
Üçüncü yüz.
Saçını boyasana. Çok güzel. Ben bir çok güzel boyadım saçımı. Çok güzel bir saç oldu benim.
Heh.
Mavilim oldu.
Hazır mısın? Takıyorum.
Sen.
Ay çok güzel oldu. Aslında erkek yakışmaz.
Yusuf benim bak. Bir, bir tekrardan şu kıyafetlere bir girsene.
Dur bir.
Sana çok güzel bir şey göstereceğim. Kıyafetlere bir girsene. Bak. Bak şimdi. Sana sana bende olan çok güzel bir kıyafet göstereceğim.
Nerede ki?
Buralarda. Aa, okul forması mı var?
Hı.
He bak bu çok güzel.
He. Ben de alayım.
Gülsüm.
He bu bu.
Ne? Bu mu?
Buydu evet.
Gülsüm.
Çok güzel o.
Şimdi alayım.
Gülsüm.
Altımı da göstereyim mi Gülsüm?
Gülsüm beni arkadaş ekler misin?
Dur bir.
Gülsüm.
Tamam. Adın ne?
Ama Brawl Stars'ta.
Ha tamam.
Eklesene.
Bu arada bana efsanevi çıktı. on kere efsanevi çıktı bana.
Bir şey diyeceğim.
Şaka değil.
Aa.
Ne oldu?
Gülsüm bir de sana benim altımı göstereyim mi?
Dur. Dur P K X T değil de burası Stars'a.
Güncelledin mi? Güncelle.
Güncelledim.
Gülsüm beni de arkadaş eklesene.
Güncellememişsin.
Güncelledim.
Güncellememişsin.
Yok güncellenmemiş.
Güncelledim.
Güncelleseydin burada başka bir karakter olacaktı. Güncelleme. Jaya olacaktı. Bak güncelle diyor.
Gün...
Güncelle.
Ben bunu yüzde yüz yapmıştım.
Belki bir önceki güncellemedir o.
Gülsüm. Gülsüm bir P K X'ye girsene.
Heh.
Hayır ya dur şimdi P K X'e girme.
Ya bir dur.
Güncelle.
Ya daha bekleyeceğiz mi ya?
Güncelle. De. Şimdi herhangi bir Şimdi herhangi bir A üzerinde yani hayır K Ya bunlarla uğraşamam ben, çıkacağım.
Baksana.
Hiçbir şey güncellemiyorum.
Dur ben geliyorum.
İster misin?
Ya.
Yusuf bak sana altımı göstereceğim P K X'te.
Heh.
İster misin?
Tamam.
Dur gerçek oynuyor mu?
Oynuyorum.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin de.
Yemin.
Yusuf sana arkadaş eklesin.
Dudu Armudu.
Zaten evet zaten ekleyecek.
Eklesin şimdi.
İyi de şu anda benim de telefonum olması lazım.
Oynuyor. Ya hatta istek bile attım.
Evet zaten dudağımda ses.
Evet, hatta orada da Dudu Armudu dokuz dokuz üç numarası da değil mi?
dokuz yüz doksan üç numaram.
Ha <laughs> evet. Gel dokuz dokuz üç.
Evet. Ben gelirim kanka. Bak Yusuf benim çok güzel bir altı var. Sen de bunu çok beğeneceksin bu altı.
Ha.
Çünkü senin çok sevdiğin bir altı.
İlk önce bir senin karakterini yapalım.
Bir dakika ilk önce ben o altı göstereyim, eğer beğenirsen onu alırsın o altı.
Altı bir.
Hala video çekiyor mu?
Evet. Altı altı.
Yusuf'un
Şimdi
üstünden benim aldım ya. Hı hı. Şurada şurada. Nerede? Bak benim kuzenim, ay arkadaşım da neyse burada değil. Bak alt, altı gö bak bende alt ona yakışır bir alt var.
tamam aldım.
Evet, geçtim ya ben altı. Bak buralarda bir yerlerde. Bak bu patili alt.
Ha.
Ha, patili.
Evet tamam.
Bunu aldım.
Saçım.
Ee, saçım benim saçım hangisiydi? Şuydu.
Ha. Yüz.
Bak bir de boyamıştım ben saçımı.
Yüz.
Yüzüm bu.
Ha.
Saçım bir şey diyeceğim.
Ha.
Saçım ben boyamıştım. Kulaklığım da şu, göstereyim mi kulaklığımı?
Ha.
Bak, bak benim kulaklığım
Şu mu?
bak My Melody'liydi.
Emin misin?
Evet My Melody'liydi benimki. Ama istersen bu dursun. Saç nasıl boyanıyordu?
Dur ben.
Saç nasıl boyanıyordu ya? Saça bir gir.
Ya. Dur.
Ya.
Bir saça girsen. Hepsini alamıyorum.
Evet.
Evet.
Dur dur şöyle.
Evet. Saçını aldım.
İstersen
Bence altını almayayım. Altını sonra alırım, tamam mı?
tamam. Bir şey diyeceğim. Bir sa saça bir gir.
Dur. Yok. Dur ben sonra gelirim, tamam mı?
Ben de eve gidiyorum.
Dur Bulut'a.